Hepinize selamlar ve sevgiler. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi zamansız bir zamana niyet ederek bir su falı çekmek istedim. Lütfen kendinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Bu çünkü kolektif bir bakımdır. Birebir uyuması için özel açılım almanız gerekiyor. 0546 512 93 17 WhatsApp hattından bana ulaşarak özel açılım alabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Burada öncelikle suya baktığımda şunu hissediyorum. Yani burada bir şekilde yolunuzun bittiği, hani artık hani bu insanla yolumun kesişmez dediğiniz birisi hayatınızdan çıkmış bir insan. Yani bir şekilde bu insandan etkilenmişsiniz. Bir yere kadar bir şeyler yaşamışsınız ama ondan sonra bu insan bir anda böyle sorumluluk almak istememiş. Arkasına dönüp gitmek istememiş yani. Hani hem böyle sorumluluk almaktan korkmuş hem de aynı zamanda üçüncü kişilerin bu insanın aklını, duygularını karıştırdığını görüyorum. Hani bu insandan aldığım hissiyat yani ikizler, terazi, kova burcu. Sizde su grubundan ve burada hissettiğim aslan, oğlak olabilirsiniz. Bunlara takılmayın. Ben sizi şöyle görüyorum yani yani bazılarınızın gerçekten böyle sarışın, açık tenli olduğunu hissediyorum. Bazılarınızın da siyah uzun saçları var yani esmer tenlisiniz. Burada benim hissettiğim bir şekilde bu insan hani kendi ailesinden, hatta annesinin bile aklına uymuş olabilir. Bir de gerçekten şöyle söyleyeyim, bir diğer anlamda da hani siz onu çok seviyorsunuz ama o başkasının onu sevebileceğini aklına yer etmiş. Ama bu düşüncelerden arındıktan sonra bu insanın size gelmek isteyeceğini görüyorum. Yani gerçekten burada ne yaşarsanız yaşayın hiçbir şey hafızanızdan silinmemiş. Yani aslında şöyle görüyorum ben suya baktığımda. Burada büyük bir çöl görüyorum. Yani burada bu insan yalnız şu anda hayatıyla ilgili maddi manevi gerçekten büyük bir cebelleşme içerisinde. Yani çok büyük bir zorluk yaşadığını görüyorum sizin aklınızdaki, kalbinizdeki insanın. Aynı zamanda kendisi de birazcık inatçı ama artık bu tabularını yıkacak, bu inadından vazgeçecek ve aslında onun görmesi gereken, aslında onun hayatıyla, hayat yoluyla devam etmesi gereken insan sizsiniz. Bir şekilde fark edecek bunu. Yani şu anda gerçekten hani birçoğunuz kendinizi çok üzgün hissediyorsunuz. Dünyanız başınıza yıkılmış gibi. Merak etmeyin, benim burada hissettiğim yani burada zaman vermeyi pek doğru bulmam ama çok bir şey kalmamış. Yani benim burada hissettiğim 4 vadenin içerisinde, yani bu mesela 4 haftanın 4 ayın içerisinde olabileceğini hissediyorum. Bir şekilde kötü karakterli insanlar da aradan çıkacak yani. Hani burada çok büyük bir şehir görüyorum yani yüksek bir tepede güneş o kadar güzel batıyor ki burada siz eninde sonunda yani hiç olmadık bir zamanda bu insan sizi bir yere çağıracak ve sizin bulunduğunuz yere de gelecek. Ama ben burada bir deniz görüyorum. Gerçekten hani deniz aynı zamanda da dileklerin gerçekleşmesi, ferah kavuşma anlamına da geliyor. Çok güzel bir yerde bir görüşme olacak yani aranızda. Bir şekilde bu insan hani bir anda sizin karşınıza çıkacak.
Çünkü gerçekten ulaşılması zor biri. Aslında hani burada kutsal ruhlar, ermişler bu insanın etrafını sarmış. Bir şekilde benim burada hissettiğim gerçekten bu insan da aslında hani evet çok inatçı ama hani böyle elini böyle bir dizlerine koymuş bir şekilde hani aranızda bir şeylerin yarım kaldığını görüyor. Bazılarınızda da şöyle söyleyeyim, maalesef hani böyle bir şeyler yapılmış olabilir. Bunu hissediyorum ben. Ama burada bir şekilde aranızdaki enerjinin de bir durumun da temizleneceğini ve gerçekten burada elinde asa tutan kutsal ruhlu bir ermiş görüyorum. Yani böyle resmen yol ikiye ayrılmış. Yani artık o güzel ve düzgün yoldan geçmeniz için ve kötülüklerden sizi koruyor, yani yardımcı oluyor bir şekilde. Bir şekilde kendi dünyanızda hani bir hesaplaşma yaşıyorsunuz. Kendinize kabuğunuza çekmişsiniz. Benim burada hissettiğim. Yani bir şekilde tekrardan aranızda bir barışma olacak. Artık hani şöyle söyleyeyim, mucizelere doğru koşuyorsunuz. Bir şekilde böyle bir anda böyle bu insan yani bir yola çıkacak ve artık hani diyecek ki ben sana vermem gereken değeri veremedim. Hani gerçekten bu süre zarfında bu insan da şu anda pek iyi değil. Ruh hali gerçekten bunalımlı, buhranlı bir süreçten geçiyor. Yani maddi manevi bir şekilde hayatıyla ilgili bir şeylerin ona ağır geldiğini görüyorum ama birçoğunuz gerçekten ya da aklınızdaki kişi çok inançlı bir insan olabilir yani. Bir şekilde manevi yani kalp gözü çok açık birisi. Bir şekilde benim burada hissettiğim, evet bu insan dışarıdan bakıldığında belki vurdum duymaz davranıyor ama artık bu insan bu süreci kabullendikten sonra gelmek isteyecek. Sizin de kalbinizi çok kırmış yani ruhunuz zedelenmiş bir şekilde bir yorulmuşsunuz ama benim burada hissettiğim bu insan gerçekten 3 vadeye kadar tekrardan size gelmek isteyecek ve siz burada hayatınızda çok büyük mucizeler, birleşmeler yaşayacaksınız. Aynı zamanda şöyle şunu da hissediyorum. Gerçekten okulla alakalı burada yurt dışında bir okul kazanmış olabilirsiniz, ülke dışında. Bir şekilde hayatınız şu anda yeni başlıyor. Bu sizi korkutmasın. Gerçekten her şey sizin için zannettiğinizden çok daha fazla güzel olacak. Ve burada hayatında kimse olmayanlar için de şunu hissediyorum. Burada gerçekten o kadar net görüyorum ki bu insanın yüzünü görüyorum. Yani resmen böyle burada gerçekten çok böyle uzun boylu, yani içinde gücünde düzgün, böyle benim burada hissettiğim esmer bir insan hissediyorum. Şu anda sizin bu insanın haberiniz yok. Bu insan gerçekten sizi çok beğenmiş. Böyle birisinden de bir haber alacaksınız yani. Benim burada hissettiğim bu kişi lider burçlardan olabilir yani aslan, yay. Bir şekilde Lider özellikleri olan, hani burçlara pek takılmayın ama böyle baskın bir karakter. Böyle hissediyorum. Şu anda burada baktığımda böyle hızlı bir şekilde bir yere koşuyorsunuz. O kadar böyle güzel bir güneş doğuyor ki yani bir anda böyle yaşayacağınız yeri değiştireceksiniz. Yani sizin hayat, aklınızdaki, kalbinizdeki insanla hayatınız çok güzel bir şekilde birleşecek yani. Buradaki bu insan şu anda birilerinin gerçek yüzünü göremiyor. Maalesef kendi ailesinden biri de yani hiç iyi niyetli değil. Onun iyi niyetini suistimal ediyor. Burada çok büyük bir kavga çıkacak ve burada aslında o insanın iyiliğini düşündüğünü değil de kendi çıkarları için onun hayatını yönetmeye çalıştıklarını anlayacak. Çevresinde de bir sürü insan temizleyecek. Yani başkalarının etkisinde kalarak da bu insanın sizi yargıladığını görüyorum. Ama bir şekilde bu kişilerin maskeleri ortaya çıkacak, yani düşecek ve her şey ortaya çıkacak. Yani sizin yani hakkınızda söylenilen her şey bunların gerçekten boşa söylendiğini anlayacak bu insan ve gerçekten bir gün mahcup bir şekilde bunları size anlatacak ve burada ikiniz beraber çok uzun ve güzel bir yolculuğa çıkacaksınız. Burada bir denizin ortasında kayık görüyorum. Son derece böyle o zaman yani çok güzel bir zaman geçireceksiniz. Yani sulu bir yerde olabilir ama burada gerçekten ilahi sistem, melekler sizi destekliyor. Bir şekilde zor ve sıkıntılı bir süreçten çıkacağınızı görüyorum. Yani maddi olarak da bir sıkıntının, bir problemin içerisinde yüzleşiyorsunuz. Yani böyle takım elbise giymiş çok böyle gerçekten düzgün bir insan var burada. Bir şekilde hiç beklemediğiniz anda hayatınızla ilgili çok büyük mücadeleler yaşayacağınızı görüyorum. Yani burada bir şeyler evet belki hızlı bir şekilde gelişmiyor ama yani gelişince de zaten tam anlamıyla olacağını ve bunun da sizi çok büyük bir mutluluğa götüreceğini hissediyorum. Yani çünkü gerçekten elinizi açıp çok büyük bir dua etmişsiniz. Burada baktığım zaman görebiliyorum ama hayatınızla ilgili özellikle kurduğunuz hayallerden vazgeçmeyin. Bir şekilde böyle şu anda hani her şeyden böyle bir elinizi eteğinizi çekme sürecindesiniz. Yani bir inziva süreci. Ama hani şu anda hani dua etmekten vazgeçmeyin. Bir şekilde birileri kendi kurduğu tuzağa düşecek ve burada siz üzerinizdeki yükü atıyorsunuz ve maddi olarak da gerçekten hani hiç beklemediğiniz yerden bir para geçecek elinize, ummadığınız bir insan size yardım edecek ve burada çok büyük sıkıntıdan, çok büyük bir problemden kurtulacaksınız ve hayatınızda gerçekten böyle hiç olmadığı kadar mutlu olacaksınız. Hatta gerçekten burada bir insan hem hayatını hem de maddi manevini her şeyini sizinle paylaşacak ve burada Yüksek bir tepenin ardında doğan bir güneşi görüyorum. Gerçekten artık dilediğiniz şeyleri yaşama ve hayatınızda birçok şey gerçekleştirme zamanı. Yani şu anda ilahi sistem ve melekler de kendinize inanmaktan vazgeçmeyin diyor. Şu an evet bir şekilde sabrettiniz ama tam böyle sonuca yaklaşmışken ondan vazgeçmemeniz gerektiğini söylüyorlar. Bir şekilde çok büyük bir atılım, çok büyük bir iş teklifi de almanız söz konusu. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim.